Ben diyor mesela Allah'la konuştum. Bakın. Bana dedi ki doğru, ben bu kainatı Muhammed'im için yarattım ama senin için de devam ettiriyorum. Bak
Şok durumundayım. Yani Fethullah Gülen Allah ile konuştuğunu mu anlattı size?
şimdi bu sözü kendi ifadesi. Tabii canım, bunu söyledi ama şimdi ben bunu şatiye olarak değerlendirdim. Yani makamında söylenmemiş bir söz. Şimdi
Ama bu öyle söylenecek bir söz müdür? Yani şimdi Allah'la konuşmak ne demek?
işte değildir. Şimdi mesela yine aynı bir coşkunlukla ben öfkelendiğim zaman dışarıda fırtına olur. Ben öfkelendiğim zaman kasırga olur. Ben öfkelendiğim zaman... Şimdi bunu toplum biliyor.
Bunları söylüyor.
Söyledi, söylemiştir de, çok tekrar etmiştir de. Fakat bunlarla biz mahkum etmedik mesela onu.
Gerçekten ağzım açık dinliyorum sizi, kusura bakmayın. Yani izleyenler de kusura bakmasın.
Neden mahkum etmedik? Yani şatiyedir, bir vecd hali yaşamıştır, bir istiğrak hali dedik. Fakat bunu bir inanç haline getirdiğiniz zaman işte orada tehlike oluyor.
O bedduaydı.